Temeli ikinci. Murat döneminde atılan ve uzun yıllar Osmanlı padişahlarına ev sahipliği yapan Edirne Yeni Sarayı kalıntılarındaki kazı çalışmaları sürüyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Türk Tarih Kurumu'nun desteğiyle Trakya Üniversitesi tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında sarayın gün yüzüne çıkarılması hedefleniyor. Kazı Başkanı ve Trakya Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Gülay Apa Kurtişoğlu, sadece mimari olarak değil Osmanlı tarihi içerisinde tanıklık ettiği olaylarla çok önemli bir yerde duran Edirne Sarayı'nın hatıralarını da gün yüzüne çıkardıklarını söyledi.
iki bin yirmi iki sezonunda da Cihannüma'nın hemen arkasında yer alan Cihannüma Hamamı'nda kazı çalışmalarımız başlamış bulunuyor. Ee, aynı zamanda bizim iki bin yirmi iki sezonunda Demirkapı çevresinde de kazı çalışmalarımız sürüyor ve bu çalışmalar esnasında henüz kısa bir süreç olmasına rağmen iki tane birbirine simetrik çeşmenin temellerine ulaşmış bulunmaktayız ve çalışmalarımız burada devam ediyor hala ve ilerleyen süreçte duvarlar sağlamlaştırıldıktan sonra bir miktar yükseltmeyi planlıyoruz Demirkapı çevresinde. Üçüncü çalışma alanımız ise Silahtar Ağa Dairesi'ne yönelik olacak. Dördüncü çalışma alanımız da genellikle çizimlerde karşımıza çıkan ama yerini net olarak bilmediğimiz arazideki çalışmalarımız esnasında da e, tuğladan örülmüş bir tonoz yapısına rastladık. Bunun Akalar Hamamı'na ait olabileceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi iki sezonunda yine çalışma planlarımız arasında bu hamamın kazısına yönelik de çalışma mevcut.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Çeşmelerin ve su sisteminin ortaya çıkmış olması, aynı şekilde yapıların temellerinin ortaya çıkmış olması, duvarları süsleyen çiniler, sikkeler, lüleler, buranın askeri amaçla kullanılmasına yönelik olan malzemeler aslında hepsi bizim için ayrı ayrı heyecan verici ve kıymetli. Ee, pek çok yaşanmışlığın aslında o küçük buluntular göstergesi bize. Her birinin farklı farklı anı değeri var. Dolayısıyla biz sadece mimari olarak değil de Osmanlı tarihi içerisinde tanıklık ettiği olaylarla çok önemli bir yerde duran Edirne Sarayı'nın hatıralarını da gün yüzüne çıkarıyoruz. Bu açıdan da bizim için mutluluk ve heyecan verici. Edirne Sarayı Osmanlı'nın devlet sarayı, ilk devlet sarayı diyebiliriz. Öncekiler daha küçük ölçekli ama bu kadar büyük ölçekli olması ve Fatih'in kanunnamesinin mimariye yansımış olması açısından çok önemli. Edirne çok sevilmiş Osmanlı padişahları tarafından. İstanbul'un fethinden sonra da yoğun bir şekilde bu sarayın kullanılmaya devam ettiğini görüyoruz.
Nasıl İstanbul Fethi'nin hareket noktasıysa Çaldıran Seferi'nin hareket noktasının da Edirne Sarayı olduğunu görüyoruz. Yani padişahlar Edirne'den ve Edirne Sarayı'ndan vazgeçmemişler. Hatta Yavuz Sultan Selim bir seferinde Edirne ve Edirne Sarayı'na duyduğu özlemi dizelere dökmüş, şiirlere dökmüş. E, o kadar kıymet veriyor. dördüncü Mehmet aynı şekilde. Topkapı Sarayı olmasına rağmen bakıyorsunuz dördüncü Mehmet e, şehzadelerinin düğün törenini Edirne'de gerçekleştiriyor. Edirne Sarayı'nda gerçekleştiriyor. Hanım Sultan'ın yine düğünleri bakıyorsunuz burada gerçekleşiyor. Dolayısıyla hem Edirne şehri hem Edirne Sarayı padişahların gözdesi olarak varlığını her zaman korumaya devam etmiş on dokuzuncu yüzyıla kadar.